Hello my dear students, sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Birinci dönem birinci yazılısına bakıyoruz. Hadi gelin hemen başlayalım. Bu sınavda ilk dikkat etmem gereken şey inquiries and suggestions. Yani basit sorular sorma ve onlara teklif yapma, tamam mı? Şimdi ilk nasıl yapıyorum? Would you like ne demek biliyor musun aslında? İster misin veya gelmek ister misin, gitmek ister misin? Yani teklif yapıyorum ve bir şey ister misin diyorum. Nasıl yani? Would you like some lemonade? Biraz limonata ister misin? Tamam mı? Would you like to come to my party? Partime gelmek ister misin? Önemli olan ne? Ardından fiil getireceksem önüne to koyuyorum. Yani would you like to play football diyorum, tamam mı? To play, to come, to watch diyorum, tamam mı? To read gibi. Diğeri shall we? Shall we bir etkinlik teklif ederken, tamam mı? Let's diyoruz yani let's do something. Aynı içerisinde shall we go out? Dışarı gidelim mi? Shall we play chess? Bakın ne yapıyorum? Would you like'dan farklı. Normal cümlenin önüne shall getiriyorum. Yani we go out. Dışarı gideriz. Shall we go out? Dışarı gidelim mi? Hadi, hadi dışarı gidelim anlamında. Shall we play chess? Bakın we play chess. Satranç oynarız. Shall we play chess? Satranç oynayalım mı anlamında. Üçüncüsü how about veya what about artı verb ing. Nasıl yani? How about watching a movie tonight? Bu akşam bir film izlemeye ne dersin demek. Tamam mı? Bakın fiil geldiği için fiile ing gelmiş. Fiil gelecekse ing gelecek, tamam mı? What about going for a walk? Yürüyüşe gitmeye ne dersin? Tamam, bundan sonra isim gelebilir mi? Gelebilir. Mesela nasıl? How about some lemonade? Olur mu? Olur. Ama fiil gelecekse artı ing, her fiile ing getireceğim. 4. Why don't you or why don't we? Hani neden yapmıyoruz bir öneri yaparken? Why don't we eat out this evening? Neden bu akşam dışarıda yemek yemiyoruz? Tamam mı? Why don't you call your friend? Neden arkadaşını aramıyorsun? Bunun kullanımıyla shall we'nin kullanımı çok benziyor. Tamam mı? Asla unutma. Diğer önemli bir nokta, ben bunları nasıl kabul edeceğim veya reddedeceğim? Bakıyoruz. Kabul etmek için sure, that sounds great. Kulağa harika geliyor. Yes, I love to. Ha, isterdim. Absolutely, kesinlikle. Great idea. Harika bir fikir. Tamam mı? Reddedeceğim. I'm sorry but I can't. Özür dilerim ama yapamam. No thanks, I am busy today. Hayır, teşekkürler. Bugün I am busy, meşgulüm demek. I love to but I have homework. Yani yapmak isterdim but ama ne excuse'um da benim. Unutma böyle, tamam. But'tan sonra gelen şey benim excuse'um, yani bahanem. Ne, ev ödevim var, tamam mı? Önemli olan noktalardan bir tanesi de şu. I love to, isterdim gördüğün anda hemen şıklı atlama. Ne yap biliyor musun? Ardından but var mı bak. But varsa büyük ihtimalle reddedecek. Neden? Excuse varsa sonuç olarak reddedecek. Bakalım örneklerime. Would you like to come over tonight? Hani bu gece hani bize gelmek ister misin? I love to. Çok isterim. But ama I have to study for my exam. Benim excuse'um ne? Bahanem ne? Sınavıma çalışmalıyım. Geçtim. Likes, dislikes. Önemli bir konu. Ben bir şey nasıl sevdiğimi veya sevmediğimi nasıl anlatacağım, tamam mı? Bir şey sevdiğimizi anlatırken love, like, enjoy, be fond of veya be interested kullanıyoruz, tamam mı?
Zaten bu üçünü biliyorsunuz. Be fond of'la be interested çok önemli. Örneklere bakalım. He loves listening to music. Müzik dinlemeyi sever. She is fond of playing basketball. Bakın buradaki be var ya. Bu aslında am, is, are. Siz bunları özneye göre çekimleyeceksiniz. She is fond of playing basketball. Basketbol oynamayı sever, tamam mı? I enjoy reading novels. Ne yaparım? Çizgi roman okumayı severim. Bir tane de I am interested yapalım. Mesela şöyle diyeceğim. They are interested in playing football. Bakın ne yaptım? Interested in. Be'yi çekimledim. They olduğu için they are interested in playing basketball oldu. Tamam mı? Eğer burada he olsaydı he is. I olsaydı I am olacaktı. Aslında fond'la kullanımı aynı. Ne yaptım? Fiile ing'yi getirdim. In'den sonra fond of'tan sonra da ne yapıyordum? Yine ing'yi getiriyordum. Peki dislikes'a bakalım. Ne konuyoruz? Don't veya doesn't like, hate veya dislike, tamam mı? I don't like getting up early. Erken kalkmayı sevmem. Yine ne yapmış? Fiil getirdiğim için ing koymuşum. Bunların hepsinden sonra bakın bunların hepsinden sonra ing koyacağım fiil gelirse. She hates doing homework. Ev ödevi yapmaktan nefret eder. Peki tercihlerimi nasıl yapacağım bunu? We use prefer. Okay, tamam mı? Bir şeyi bir şeye tercih ediyorum. Mesela I prefer staying at home to going out. Ne yapıyorum? İlk tercih ettiğim şey ne benim? Staying at home. Evde kalmak değil mi? Neye tercih ediyorum? Dışarı gitmeye. Bu ikisinin arasına to koyuyorum. Yani I prefer staying at home to going out. Tamam mı? Ne yaptım? Prefer yaptım. İkisine de fiil kullandığım için ing getirdim. Diğerine mesela she prefers tea to coffee. Fiil var mı? Yok. İsim var değil mi? O zaman ing ile hiçbir işimiz yok. Ne yapıyor? Çayı ilk tercih ettiğimde çay neye? Kahveye tercih ediyorum. O zaman ilk tercih ettiğimde ikincisinin arasına to koyuyorum. Bu kadar basit. Fiil varsa ing koyuyorum. Tamam mı? Unutmuyoruz. Ing gelecek hepsinde eğer fiil varsa. Geçtim regular activities, yani düzenli aktiviteler. Bu daily routine'ler falan buna dahil, tamam mı? Biz burada her zaman simple present tense kullanıyoruz. Çünkü ben bunları belirli aralıklarla belirli zamanlarda hep yapıyorum. Bakıyorum. I play basketball every weekend. Weekend neydi, hafta sonu? Weekdays hafta içleri demek. Her hafta sonu basketbol oynarım. She doesn't watch TV on weekdays. Bakın hafta içleri televizyon izlemez. Eğer burada she değil de I olsaydı ne olacaktı? I don't, tamam mı? Veya they don't. Veya we don't gibi, tamam mı? Do you study every evening? Her akşam ders çalışır mısın? Yes, I do cevaplıyorsam, yapmıyorsam no, I don't. Bunu you'la sormasaydı, she ile sorsaydı ne diyecektim?
Does she blah blah study every evening? Başka bir şey değişmedi. Does she oldu. Cevaplarken yes, she does veya no, she doesn't. Tamam mı? Ne yaptım? S takısını unutmuyorum. I don't, we don't, they don't, you don't. But he, she, it'le doesn't. Tamam mı? Veya eğer cümle olumluysa S takısı gelecek. Hatırlan. He, she, it'te S takısı gelecek. Tamam mı? He drives to work. İşe sürer, arabayla gider anlamında, tamam mı? Olumsuz cümlelerde doesn't da getireceğim. She doesn't eat fast food. Önemli olan ne? Doesn't koyduğum için zaten burada S takısı olduğu için fiile eat'e bir daha S getirmiyorum. Soru cümlesinde çok basit. Neydi? He, she, it'te does'dı yardımcı fiilim. I, you, we, they'de ne olacak? Tabii ki de do olacak. O yüzden bunu başa alıyorum. Does he do this homework? Normal cümlem benim. Ne? He does his homework. Ne yapıyorum? S'i siliyorum. Başa does koyuyorum. Does he do his homework oluyor. Geldim çok önemli bir nokta. Refusing, apologizing and giving reasons. Ne yapmak? Sebep göstermek çok önemli. Çünkü sınavlarda karşıma gelecek, tamam mı? Yani şöyle şeye duyacaksınız. I'd love to. Çok isterdim. But I have homework. Yani gelmek isterdim ama ödevim var. Şimdi onu nasıl yapacağız ona bakacağız. I'm sorry but I can't come. Hani özür dilerim ama gelemem. I love to. Çok isterdim but I'm feeling sick. Hasta hissediyorum. No thanks, I am full. Mesela şöyle dedim. Would you like some lemonade? Biraz limonata ister misin? No thanks, I am full. Yani doydum. I can't join you. Sana katılamam. Because, çünkü demek aklına kalsın. I have an exam. Bir sınavım var, tamam mı? Örneğe bakalım. Would you like to go to the concert on Friday? Cuma günü konsere hani gitmek ister misin? I'd love to. Çok isterdim but I am visiting my grandparents. Ne yapıyorum? Büyük babamla büyük annemi ziyaret ediyorum. Geçtim sorularıma, tamam mı? Şimdi ne diyor? Poster vermiş. Ne yapıyorum? Önce soruları okuyorum. What is the event about? Yani ne aktivite, event bu olay ne hakkında? Tamam mı? Ne bu? Who can attend the event? Kim katılabilir? Tamam mı? How much is a ticket? Bir bilet ne kadar? Bakıyorum. Event ne hakkında? Bu bir Jazz Festival, tamam mı? O zaman yazıyorum. The event is about a jazz festival. Jazz Festival hakkında. Who can attend the event? Bakıyorum. No enter under six. Ne abi? 6 yaşındaki kişiler katılamıyor. 6 katılamıyor. O zaman şöyle yazacağım.
The people who are older than 6 can attend the event. Ne var? 6'dan büyük yüksek yaşında olan insanlar katılabilir. Bir bilet ne kadar? O zaman yazıyorum. The event is free. Yani ücretsiz. Geçtim diğer soruma. Bana paragraf vermiş. Altı açık şu soru sormuş. Önce ne yapıyorum? Paragrafı okumuyorum her zamanki gibi. Önce soruları okuyup paragrafı tarayacağım. What does Benjamin do? Benjamin'in işi ne? What time does he come back after school? Okuldan sonra saat kaçta geliyor eve? What does he do in the evenings? Akşamları neler yapıyor? Which activities does he? Which activities? How many hours does he spend at school? Okulda ne kadar, kaç saat harcıyor? Ona göre okuyorum. Benjamin is a 12-year-old high school student. He usually gets up early and has breakfast at 7:30. İşi neymiş? Bunu öğrenci değil mi bu? O zaman yazıyorum. Benjamin is a student. What time does he come back after home? Come back home after school. Eve kaçta geliyor, tamam mı? Bakıyorum. He takes class at school from 8:30 to 3:30. He follows after school activities, basketball and swimming. Bakın bunlar önemli. He arrives home at 6:15. O zaman yazıyorum. He arrives home at 6:15. Tamam mı? Yani 6:15'te eve geliyormuş. He usually spends time with his family and surfs the net in the evenings. Bizden ne istiyordu? Evenings'lerde ne yapıyor? O zaman yazıyorum. He spends time with his family and surfs the internet in the evenings. Akşama ne yaptığını yazdım. Devam ettim. He does his homework at 9 o'clock and goes to bed at 10:30. Tamam mı? Yaptığı aktiviteye geleceğim. Yaptığı aktiviteye yazacağım. Neydi? Basketball and swimming. Okey, yazıyorum. He plays basketball and goes swimming. Ne yapıyor? Basketbol oynuyor ve yüzmeye gidiyor. Okulda kaç saat harcıyordu? Ona bakıyorum. Nerede? He takes class at school from 8:30 to 3:30. O zaman 8.30'dan 8.30'dan kaça kadar? 15.30'a kadar harcamıyor mu bu? O zaman burada kaç saat var? 7 saat yok mu? O zaman yazıyorum. He spends 7 hours at school. Okulda 7 saat harcıyor. Geçtim diğer soruma. Look at the charts and make sentences about their preferences, likes and dislikes. Çok basit, ne yapacağım? Bunları tercihle alakalı cümleler kuracağım. Bakıyorum. Elena, tamam, Elena'ya baktım. Ne diyor? Techno'yu unbearable, unbearable dayanılmaz buluyor. O zaman yazıyorum. Elena dislikes techno music. Techno müziği ne yapıyor? Dayanılmaz buluyor. Sevmiyor dedim o zaman. Tom'a baktım. Tom ne yapıyor? Jazz dedim. O zaman diyorum Tom prefers listening to jazz music. Ne yapıyor? Jazz müzik dinlemeyi seviyor. Devam ettim. Elena and Tom'un ortak sevdiği bir şey. O zaman bakıyorum. İkisi ne yapıyor? Pop müziği fun, biri fun, eğlenceli, diye trend yani trend buluyor. O zaman yazıyorum. Elena and Tom enjoys listening to pop music. İkisi de pop müzik dinlemeyi keyif alıyor, seviyor. Elena'ya baktım. Bak ne diyor mesela? Elena realistic books ne yapıyormuş? Unbearable. Yani gerçekçi kitapları dayanılmaz diyormuş. O zaman yazıyorum. Elena doesn't prefer reading realistic books. Ne yapıyor? Gerçek kitap okumayı tercih etmiyor. Tom'a baktım. Ne diyor Tom? Sci-fi books. Onları fun, eğlenceli buluyormuş. Yani ridiculous saçma demek bu arada. Fun, eğlenceli buluyormuş. O zaman yazıyorum. Tom loves reading sci-fi books. Bu kadar basit. Geçtim yine bir paragraf sorusu. Çok güzel bir soru. Ben ne istiyor? Okumamı sonra cevaplaması isteyecek. Who is the invitee? Invitee karıştırmayın. Bakın invitee davet edilen, tamam mı? Davet edilen. What's the event? Event ne yani, bu organizasyon ne? When is the party? Ne zaman? What is the deadline of the party? Yani deadline ne biliyor musunuz? Son başvuru günü. Aklına bulunsun. Not al. Son başvuru günü. Who is the sender? Sender, send göndermek, sender gönderen kişi. Burada şunu diyebilir. Inviter. Davet eden kişiyle sorabilir. Tamam mı? Okuyorum. Dear Ebru, sevgili Ebru, I am organizing a slumber party on Saturday evening. Event neymiş? Bir slumber party değil mi? O zaman yazıyorum. The event is a slumber party on Saturday evening, 4th November. Yani Kasım'ın 4. gününde ne zaman? Cumartesi. Ne zaman olduğunu soruyorum, o zaman yazacağım. The party is on Saturday, Evening, 4th November. 4th of November. It starts at 9 p.m. at my house. Nerede? Onun evinde. Would you like to join my party? Please inform me until ne diyor? 30th October. Yani son gün neymiş? 13 October. O zaman yazıyorum. The deadline of the party is 30th October. Yani Ekim'in 30'una kadar süresi varmış. Hope you can come. Umarım gelebilirsin. Sincerely, Tuğçe diyor. Tamam mı? Kim göndermiş? Altta yazan, yani altta yazan her zaman sender veya inviter. Yani gönderen kişi, o zaman yazıyorum. Tuğçe is the sender. Gönderen kişi veya inviter. Who is the invitee? Kim o? Ebru değil mi? O zaman yazıyorum. Ebru is the invitee. Invite unutma. Davet edilen kişi. Geldim paragraf soruma. Which of the following is correct according to the information above? Yukarıdaki bilgi hangisi doğru diyor. Tamam mı? Okuyorum. Carla prefers going to the concert to watching movies. Yani concert, yani konserlere gitmeyi film izlemeye tercih ediyor Carla. Bakalım. Ne diyor? Going to the concert, watching movies. Öyle bir bilgi var mı? Yok. İkisini de tercih ediyor. Brad prefers reading books to watching movies. Brad kitap okumayı film izlemeye ne yapıyor? Tercih ediyor. Tamam mı? O zaman bakıyorum. Reading books, watching movies. O zaman doğru mu? Doğru. İşaretledim. Diğerlerini okuyayım. Dennis prefers going to the concerts to reading books. Yani konsere gitmeyi kitap okumaya tercih ediyor. Tamam mı? Bakıyorum. Konserleri seviyor mu? Hayır, sevmiyor. Kafadan gitti zaten. Toddy prefers reading books to going concert. Kitap okumayı konsere gitmeyi tercih ediyor mu? Bakıyorum. Reading books'u sevmiyor. Aksine going to concert seviyor. Yani diğerini diğerine ters ediyor. Yani tam tersi olsa doğru olacaktı. Geçtim sonraki soruma. According to the dialogue above, Nick blah blah boş bırakmış. Kısmını okuyacağım. Nick'e cevap vereceğim. Bakıyorum. Hello Nick, my classmates and I are getting together after school. Would you like to come with us? Bizimle gelmek ister misin diyor. I love to, but I can't. Sorry, my relatives are going to come over. Maybe next time. Nick ne yapıyor? Refuse ediyor, reddediyor. Aklında bulundur. Okay then, see you. Sonra görüşürüz. Ne yapıyor? Reddediyor, excuse veriyor. Tamam mı? Refuses Jack's offer and he doesn't make an excuse. Hayır. Excuse yapıyor. Invites his cousin to spend time on Monday. Böyle bir bilgi var mı? Yok. Refuses invitation by giving a reason. Reason sebep, tamam mı? Excuse de aynı anlamda ne yapıyor? Sebep veriyor ve reddediyor. Doğru. Accepts diyor. Hayır. Accepts meeting with Jack's classmates. Yani buluşmayı kabul ediyor mu? Kabul etmiyor.
Diğerine baktım. Ne diyor? I usually surf the net or play tennis. Bakın ne diyor? Genellikle internette gezerim ve tenis oynarım diyor. Tamam, yani ben buna neler yapıyorsun gibi bir soru sormam lazım. O zaman what do you do at weekend? Hafta sonları ne yapıyorsun? Olur mu? Olur. Tamam, işaretledim. Mesela do you surf the net olur mu? Olmaz. Neden? Benim buna yes I do, no I don't gibi bir cevap vermem lazım. How about playing tennis? Tenis oynamaya ne dersin? Olur mu? Yani tenis oynamaya ne dersin? Genellikle internette gezinirim. Olur mu? Olmaz. Anlamsız. When do you play tennis? Neyi soruyor? Ne zaman oynarsın diye soruyor. Bu ne zamanla ilgili bir cevap var mı? Yok. O zaman yanlış cevabım sadece A. Yes my dear students, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım her şeyi anlamışsınızdır. Ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Görüşürüz. Bye bye.